Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabak yemeği yapacağız. Saz kabak. Tarlada kabaklar almış. Şöyle 2-3 adet getirdim. Kıymamı aldım tencereme, birazcık su koydum. Kavrulmaya bıraktım. Şu anda kavrulmak üzere. Şuraya da soğan, yeşil biber, 2-3 diş de sarımsağımız var. Şimdi bunu soğanın kıymamızın içine alıyoruz. Bunu da bir güzelce birazcık kavuruyoruz. Biraz salça koyduk. Salçamız azıcık kavrulsun bir. Şurada da 3 adet kabağımız vardı. Kabaklarımızı doğradık kuşbaşı. Şöyle kabağımızı dökelim. Bir adet de patates soyduk. Havuç da bunun için kullanılabilir. Şu anda havuç yok. Havuç koymayacağım. Şöyle bunu biraz kavuralım. Kapağını kapatalım. Biraz sararıp kavrulsun. Sonra biraz su bırakacağız içine. Arkadaşlar, kabaklarımızın rengi değişti. Sarardı hafif. Bunu böyle yağda hiç su koymadan bu şekilde kavurup suyunu sonra bıraktığınız zaman kızartma tadı gibi oluyor. Kızartılmış gibi oluyor şeyler, kabaklar. Şimdi suyunu verelim birazcık. Zaten kabaklarımız yumuşadı biraz. Şöyle hafif sulu. Şimdi biraz daha kabaklarımızın göz kararı, ölçü yok. Kabaklarımızı böyle kapatacak şekilde. Şimdi bunu pişmeye bırakalım. Birazcık dereotumuz var. Üstüne dereotu atalım. Tuzunu isteğinize göre atabilirsiniz. Baharat da kullanabilirsiniz. Biraz acı. Ama acı maalesef ben kullanmayacağım. Şimdi biraz dereotu atalım üstüne. Pişmeye bırakalım. Yemeğimiz pişmiştir arkadaşlar. Şöyle. Bunun içine havuç da konulabilir.
Mis gibi oldu. Üstüne karabiber de ekebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekleriz.